Merhabalar, ben Güngör Bulut. Semih Lojistik'te Yönetim Kurulu Başkanıyım. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Almanya'da doğdum. Ortaokul yıllarında da resim derslerinde tır resmi çizerdim. Konu başka olmasına rağmen. Yani böyle nakliye, tırlara karşı bir acayip hevesim ve zaafım vardı. Sonrasında da nasip oldu, işte bu işe girdik. Bu şekilde devam ediyor. Semih Lojistik olarak uluslararası taşımacılık alanında faaliyet gösteriyoruz. Türkiye'den Almanya, Hollanda, İsviçre gibi ülkelere, Avusturya gibi ülkelere taşımacılık yapıyoruz. Ekspres ve parsiyel taşımacılık yapıyoruz. Bunun dışında da yanıcı dediğimiz tehlikeli madde taşımacılığı yapıyoruz. iki bin iki yılında ilk D A F markasıyla tanıştık. iki bin iki yılından bugüne kadar yaklaşık yirmi bir yıllık süreç içinde elli bir araçlık filomuzun neredeyse tamamına yakını D A F araçlarından oluşmaktadır. Yani iki bin iki yılında da servis anlamında her türlü desteği gördük. Yani bugüne kadar yaklaşık yirmi bir yıllık serüvende D A F marka araçlarından yani ufak tefek sıkıntıların dışında hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani biz memnunuz. Yakıt performansından olsun her anlamda memnunuz araçlardan. Yani bu saatten sonra da D A F'ın dışında araç tercih edeceğimizi pek düşünmüyorum.